Trafik ve Çevre Bilgisi on birinci bölüm. Burada araçların boyutları, ağırlıkları, yükleme kuralları, tehlikeli maddelerin taşınmasına değineceğiz bu bölümde arkadaşlar. Araçların boyutları, yük ve yolcu taşıma kuralları. Araçların yüklü ve yüksüz boyutları: azami genişlik iki nokta elli beş metre, azami yükseklik dört metre, frigorifik araç yapı genişliği iki nokta altmış metredir. Azami uzunluk iki dingilli araçlarda on iki metre, üç dingilli ve tek katlı otobüslerde on iki nokta altmış metre. Daha sonra üç ve dört dingilli çift katlı otobüslerde on beş metre, yarı römorklu araçlarda on altı metre, bir römorklu katarlarda sekiz nokta yetmiş beş metre, iki römorklu katarlarda yirmi iki metre. Araçların azami ağırlıkları, dingil ağırlıkları tahriksiz tek dingilde on ton, tahrikli tek dingilde on bir buçuk ton. Tarım işlerinde kullanılan araçlarla yol yapım bakım araçları, kurtarıcı araçlar ve itfaiye araçlarında azami genişlik üç nokta sıfır beş metre olabilir. Azami genişliği iki elli beş ile üç sıfır beş arasında olan tarım alet ve makineleri günün kararmasından itibaren aydınlanıncaya kadar karayolunda trafiğe çıkamazlar. Araçların yüklenmesi ve yolcu taşınması. Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında yük ve yolcu taşıyan tüm sürücüler mesleki yeterlilik belgesi almak zorundadır. S R C, sürücü kelimesinin Ü harfinin çıkarılmış şeklidir, yani kısaltılması şeklinde. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı, S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı, S R C üç uluslararası eşya kargo taşımacılığı, S R C dört yurt içi eşya kargo taşımacılığı, S R C beş ise tehlikeli madde taşıyanlar için verilen sürücü belgeleridir. Yükleme kuralları. Araç sürücülerinin taşıma sınırı üstünde yolcu ve yük taşıma sınırı aşılsın veya aşılmasın dingil ağırlıklarını açacak şekilde yük yüklenmesi, araçların çamurluk, basamak, karoseri, karoseri kenarı, sürücü mahalli, aracın üst ve bagaj merdiveni gibi dış kısımlarında ve yük üzerinde yolcu taşıması yasaktır. Araç sürücülerin ağırlığı ve boyutları bakımından özelliği olan özel yüklerin karayolu ile taşınması için Karayolları Genel Müdürlüğü'nden izin alınması, radyoaktif maddelerin yüklenmesi, boşaltılması veya taşınabilmesi için Atom Enerjisi Komisyonu'ndan izin alınması zorunludur. Yükleme sırasında dikkat edilecek hususlar: yükün karayoluna değecek, düşecek, dökülecek, sızacak, gürültü çıkaracak şekilde, dengeyi bozacak, yoldaki bir şey, şeye takılacak, sivri çıkıntılar oluşturacak şekilde, görüşe engel olacak, plakaların ayrım işaretlerini dönüş ışıklarıyla yansıtıcıları, yansıtıcıları örtecek şekilde yüklenmesi, aracın boyunu önden bir metre arkadan iki metreden fazla taşıyacak şekilde yüklenmesi, kasanın sağ ve sol yanlarından taşıyacak şekilde yüklenmesi, çamurluk, basamak, kasa kenarı, sürücü mahalline veya araçüstü bagaj merdiveni gibi dış kısımlarda ve yük üzerinde yolcu taşınması, gabarenin dışı yükle, yük yüklenmesi yasaktır.
Kamyon, kamyonet ve römorklarda yük üzerinde yolcu taşınması yasaktır. Gerekli hallerde yönetmeliğe uygun olarak belirlenen oturma yerleri yapılması halinde kasa kenarının düşmeyi önleyecek şekilde kapalı ve üzerinin örtülü olması şartıyla taşıma sınırının her tonu için iki yolcu. Kısa mesafelerde kasanın yan ve arka kapaklarının doksan santim yükseklikte ve sağlam kapalı olması, karoseri zeminden itibaren en az yüz yirmi santim yükseklikte elle tutulacak sağlam bir korkulun bulunması şartıyla taşıma sınırının her tonu için ayakta iki yolcu taşınabilir. Yük üzerinde insan taşınması kesinlikle yasaktır. Zehirli veya radyoaktif maddeler ile bunların benzeri tehlikeli madde sayılır. Tehlikeli maddelerin yüklenmesi ve boşaltılması sırasında otuz metre mesafede sigara ve benzeri şeyler içilmeyecek, kıvılcım çıkaran şeyler kullanılmayacak. altı voltu geçmeyen aydınlatma cihazları getirilecek. altı kilogram kapasiteli iki adet yangın söndürme cihazı bulundurulması gerekiyor. Araca yük ve yolcu alınmayacak tehlikeli maddelerde. Park etme ve duraklama durumunda bir görevlinin gözetiminde olacak. Ön ve arka yanlarına kırmızı zemin üzerinde tehlikeli madde yazısı yazılacak. Ön ve arka tarafına kolayca görülebilir otuz çarpı otuz santim ebatında küçük olmayan bezler asılacak. Duraklama halinde diğer araçlara yirmi metre mesafesi bırakılması gerekir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkür.